Merhaba, Değişim Grup'tan Duysal Aşkun Çelik. Birçok arkadaş ve aile üyelerimden gelen istek üzerine bugün birazcık günü nasıl geçirmeliyiz? Yani günü anlamlı ve verimli geçirmek, hepimiz içeride olduğumuza göre bu bazılarımıza az gelen, bazılarımıza da fazla gelen zamanı en verimli nasıl kullanacağız? Şimdi öncelikle günü nasıl geçireceğim, çok sıkılıyorum diyenlere özellikle bu konuşmayı atfetmek istiyorum. Çünkü o da çok fazla geliyor. Şimdi iki neden var bunda. Bir tanesi daha önce böyle bir alışkanlığı olmayan, yani gününü daha çok dışarıda bazı şeyleri tüketerek, ilişkilerle, dışarıda bazı aktivitelerle gününü geçiren insanlar için zorluk var. İkincisi aslında işleri, bazı şeyleri yapmakta olan, gün içinde çok yoğun olan ama ev hayatında verimli olmayı nasıl bilmeyen, nasıl olacağını bilmeyen insanlar. Yani aslında iki boyuttan bahsediyoruz. Bir tanesi aslında dışarıda günü geçirme refleksinde olan insanların yaşadığı zorluk. Diğeri ise evde gününü nasıl verimli geçireceğini bilmeyen insan grubu. Şimdi bunun ikisiyle de ilgili konuşacağım. Öncelikle dışarıda olan aktiviteyi içeride olan aktiviteye nasıl çevireceğiz? Bir kere bunu kabul edin. Bu hemen olacak bir şey değil. Dışarıda gününü yaşamaya alışmış bir insan evde bunu aynı üreticiliğe çevirmesi biraz düşünmesi ve birazcık da farklı bakış açısını gerektiriyor. Öncelikle evdeki yaşamın çok farklı bir döngüsü olduğunu unutmayalım. Şu anda eğer aileniz varsa ailenize ayırmanız gereken zaman var. Kendinize ayırmanız gereken zaman var. Eğer evden çalışıyorsanız bunu ayırmanız gereken zaman var. Evden çalışmıyoruz. Ailemiz ve kendimize ayıracağımız zamanlarda en önemli şeylerden bir tanesi dışarıda geçirdiğiniz zaman sırasında ah keşke vaktim olsaydı şunu yapardım dediğiniz şeyler neler? Çünkü bu konuştuğumda birçok şey çıkıyor. Mesela spor diyen var, evde de olsa. Şu kitabı okurdum diyen var. Şu hobimi geliştirmek istiyordum ama bir türlü vaktim olmadı diyen var. Şu filmleri izlemek istiyordum ama hiç yapamadım. Ya da internette şunu araştırmak istiyordum ama hep iş araya girdi, hep başka şeyler. Birçok şey sıralayabilirsiniz. Bunları bir listeye alıp en önemliden daha az önemliye doğru sıralayıp bugünden uygulamaya başlamanız çok önemli. Şunu unutmayalım, bir şeyleri teorik olarak kafamızda kurmak hiçbir şeye yaramaz. Öncelikle uygulamaya başlamak, uygulamaya başlamakla olur. Yani bunu ben her zaman danışanlarımla da, eğitimlerimde de, yani bunun kısa yolu yoktur. Bir şekilde bir yerden başlamak durumundasınız ve burada sorgulayayım, şöyle yapayım gerek yok. Detaylandırmayın. Çok net olarak yazmanız lazım. Çok basit almanız lazım. Eylem adımları basit olursa rahat alınır. Eylem adımları kompleks olduğu zaman Hiçbir şekilde başlanmaz. Örneğin rejimler. Çok mükemmel bir rejim hazırlarsınız planı kendinize. Fakat o kadar komplike olur ki bu bir türlü başlayamazsınız. Halbuki şöyle bir hedef koysanız günde mutlaka bir öğünde salata yiyeceğim gibi basit şeylerle başlarsanız çok daha rahat olur. Aynı şekilde bugün o filmden bir tanesini izleyeyim. Bugün o kitaptan bir tanesinin sadece 10 sayfasını okuyayım. Kolay adımdan gidin. Kolay adımdan giderek ancak yaşam döngünüzü değiştirebilirsiniz. Şimdi diğer grup. Özellikle evde bir yaşamı olan ama aynı zamanda bu hayatı nasıl yöneteceğim? Yani evde her şeyi yönetmeye nasıl başlayacağım? Tamamen planlama, tamamen yine uygulamadan bahsediyoruz. Özellikle evde birçok şeyi bir arada şu anda yapmak zorundasınız. Bu bizim biraz çoklu iş yönetimi dediğimiz şeydir. Multitasking dediğimiz şey. Bayanlar erkeklere göre burada biraz daha başarılıdır. Çünkü bayanlar aslında multitasking'e çok alışkındır. Çocuk ve aslında aile sorumluluklarını yürütmeye ve işle ilgili sorumluluklarını da aynı anda yürütmeye çok alışkın oldu. Erkek beyler için biraz sorun var burada. Aynı zamanda evle ilgili bir yönelim başlıyor ve burada maalesef eşimize destek olmak, aynı anda başka şeyleri denemek çok önemli. Mümkün olduğu kadar günümü, her günümü nasıl verimli geçiririm derken bunu bir hakikaten eylem adımıyla, eylem planıyla yapmanız lazım. Zamanlara çok dikkat edin. Mesela nerede çok zaman harcıyorsunuz, nerede daha az zaman harcıyorsunuz? Bunları not alın. Mesela bazen belki sosyal medyada gerektiğinden fazla gidiyor diyebilirsiniz. İşte 2 saat ayırmak istiyorum ya da 1 saat ama aslında bakıyorum 4 saat olmuş. Bunları tamamen ölçerek zaman ve verimlilik. Verimlilik de tamamen çıktılar ve koyduğunuz çabanın orantısıyla olur. İleriki dönemlerde daha çok anlatacağım. Kanalıma üye olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum.